Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on bir Ağustos Salı. Sevindirici bir haberle başlıyoruz bugünkü programımıza. Gözünüz aydın. İlk koronavirüs aşısı tescillendi. Rusya koronavirüse karşı geliştirilen Sputnik adlı aşıyı tescil eden ilk ülke oldu. Rusya Devlet Başkanı Putin, koronavirüse karşı Moskova Gamaleya Enstitüsü tarafından geliştirilen ilacın Sağlık Bakanlığı tarafından onaylandığını açıkladı. Koronavirüse karşı geliştirilen ilk aşı üzerinde çalışanlara teşekkür eden Putin, bunun dünya için çok önemli bir adım olduğunu vurguladı. Aşının alıcı antikor ve hücresel bağışıklık oluşturduğunu belirten Putin, bunu çok iyi biliyorum zira kızlarımdan biri aşıyı yaptırdı dedi. Aşının en kısa zamanda seri üretimine başlanacağını umduğunu söyleyen Putin, aşının güvenli ve etkili şekilde uygulanmasının sağlanmasının önemli olduğunu belirtti. Koronavirüsün yol açtığı salgını durdurmak için dünya genelinde yüzden fazla aşı geliştirme çalışması yürütülüyor. Dünya Sağlık Örgütü bunlardan en az dördünün son aşama olarak kabul edilen ve potansiyel aşının insanlar üzerinde denendiği üçüncü fazda bulunduğunu açıkladı. Sadece üç hafta içinde dünya çapında beş milyon kişi daha enfekte oldu. Şu anda bilinen toplam yirmi milyon korona vakası var. Özellikle üç ülkeyi vurdu. Almanya'da ise yaklaşık olarak bin yeni enfeksiyon vakası var. Johns Hopkins Üniversitesi verilerine göre dünya çapında bilinen korona enfeksiyonlarının sayısı üç haftadan kısa bir süre içinde on beş milyondan yirmi milyonun üzerine çıktı. Bununla birlikte araştırmacılar özellikle virüs için testler sınırlı olduğundan gerçek vaka sayısının çok daha yüksek olduğunu tahmin ediyor. Doğrulanan enfeksiyonların yaklaşık yarısı üç ülkede yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde beş milyondan fazla, Brezilya'da üç milyondan ve Hindistan'da ise iki milyondan fazla korona vakası belirlendi. Virüs bulaşan yedi yüz otuz bin kişi öldü.
A P'nin verilerine göre Hindistan'da günlük vaka sayısı günden güne artarken günde yaklaşık elli sekiz bin yeni vaka tespit ediliyor. beş milyondan fazla vakanın görüldüğü Amerika Birleşik Devletleri'nde ise yirmi iki Temmuz'dan beri düşme eğiliminde olan günlük vaka sayısı ortalama elli üç bin gibi yüksek bir oranda seyrediyor. Eldeki bilgiler dünya genelinde günde ortalama beş bin iki yüz kişinin Covid on dokuz sebebiyle öldüğü anlamına geliyor. Dünyada Covid on dokuza bağlı ölümlerin beşte biri Amerika Birleşik Devletleri'nde görülüyor. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre Alman sağlık daireleri bir gün içinde dokuz yüz altmış altı yeni korona enfeksiyonu bildirimi yaptı. Değer geçen hafta Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri bin eşiğinin üzerindeydi. Son olarak bu sayıda vaka Mayıs ayı başında görülmüştü. Robert Koch Enstitüsü dokuz yüz altmış altı yeni korona vakasıyla virüs bulaşan insan sayısının iki yüz on yedi bin iki yüz doksan üçe yükseldiğini açıkladı. Virüs nedeniyle dört kişinin de hayatını kaybetmesiyle virüsün sebep olduğu hastalık nedeniyle dokuz bin iki yüz bir kişi de öldü. Koronavirüsünün sebep olduğu ekonomik kriz Almanya'da emekçilerin ikinci çeyrekte brüt kazançlarını da etkiledi. Federal İstatistik Dairesi özellikle kısa süreli çalışmanın yaygın kullanımı ve buna bağlı olarak azalan çalışma saatlerinin brüt gelirin düşmesine sebep olduğunu açıkladı. Böylece gelir bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde iki nokta iki düştü. Bununla birlikte kısa çalışma ödeneğiyle net gelir kaybının hissedilmesi engellendi. S P D'nin kalbi sağda atıyor. S P D'yi iktidara sağcı Scholz taşıyacak. Sol kanadın sahip olduğu S P D yönetimi sol programa sağcı Olaf Scholz'u başbakan adayı seçti. dokuz ay önce parti liderliğini yarışını kaybeden Scholz, S P D'nin umudu oldu. Sosyal Demokratlar korona krizinden çıkacağız sözüyle parlayan ve anketlerde Merkel'den sonra en sevilen politikacı olarak üçüncü sıraya yükselen ancak parti üyeleri arasında sevilmeyen Maliye Bakanı Olaf Scholz'u başbakan adayı ilan etti. Hürriyet gazetesinin yorumuna göre S P D daha önceleri olduğu gibi anketlerde kim önde gidiyorsa onu başbakan adayı yaptı ve kaybetti.
iki bin on üç seçimlerinde Merkel'e karşı Peer Steinbrück'ü yarışa soktu ve kaybetti. iki bin on yedi seçimlerinde Merkel'e karşı büyük bir ümitle sahaya çıkarılan Martin Schulz denemesi büyük bir düş kırıklığıyla sonuçlandı. Partinin sağ kanadında yer alan Olaf Scholz, emekçilerin aleyhine acı reformlarıyla tanınan Schröder'in genel sekreteriydi. Schröder'in işten çıkarılmaları kolaylaştıran, işsizlik parası süresini kısaltan, Hartz dört yasasının içinde yer aldığı Agenda iki bin on adlı reformlarını hararetle savundu. S P D bu reformlardan sonra hiçbir seçimi kazanamadı. Almanya'da su sıkıntısı başladı. Bu su nereye gitti? Almanya'nın bazı bölgelerinde şu andaki kuraklık şiddetli su kıtlığına yol açtı. Bir yüzme havuzu kapatıldı, artı çiçek sulama yasaklandı. Almanya'da güneş yakıyor. Sıcak hava dalgası Almanya'ya da geldi. Rekor sıcaklıklar bazı problemleri de beraberinde getirdi. Ülkenin kuzey kesimleri sıcaktan ve kuraklıktan kavrulurken güney kesimi ise sıcaklarla birlikte zaman zaman yağış ve fırtınaya teslim oldu. Aşırı sıcakların önümüzdeki günlerde de etkisini sürdüreceği açıklandı. Almanya'da su kıtlığı baş gösterdi. Sıcak hava dalgası Almanya'ya ulaştı. Rekor seviyedeki sıcaklıklar giderek daha kuvvetli hissedilir hale geldi. Pazar günü Trier kentinde yılın en yüksek sıcaklığı ölçüldü. Buna karşın şu anda bölgesel olarak su tedariği konusunda akut ve acil bir durum olmadığı açıklandı. Ama bazı ilçelerde yaşanan sıkıntılar bize durumun kötüleşeceği sinyalini veriyor. Açık havuz hayranları ve güneşin tadını çıkarmak isteyenler için mevcut hava harika bir şey. Ancak doğa için tam tersi. Yağmur kıtlığı yavaş yavaş fark edilir hale geliyor. Hessen'deki Grefenwiesbach, Schmitten ve Wildroth belediyeleri su için acil durum çağrısı yaptı. Su tedarikçileri ve birlikler suyun dikkatli kullanılmasını istedi. Bu belediyelerde içme suyu yüzme havuzunu doldurmak için kullanılamayacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.